Yapıldığında Paris'in çok değerli sanatçı ve edebiyatçıları Eyfel'den hiç memnun değillerdi. O yıllardaki yüksekliği 300 metre olan bu kulenin her bir metresi için bir sanatçıyı örgütleyerek toplu bir şekilde bu kuleye savaş açtılar ve şu sözlerle Eyfel Kulesi'ni karaladılar. Biz Paris'in ressamları, mimarları, heykeltıraşları ve yazarları olarak bu korkunç demir yığını istemiyoruz ve bu işe yaramayan doğa canavarına karşıyız. Bunun üzerine Gustave Eiffel Kulesi'nin 1889 yılında insan elinden çıkmış en büyük yapısına sahip olduğunu insanlara, özellikle de Paris'in değerli sanatçı ve edebiyatçılarına izah etmek isteyerek bu kuleyi Mısır piramitleri ile kıyasladı ve öyle bir açıklama yaptı ki: Mısır'daki piramitler herkesin hayran olduğu eserler olarak kabul edilirken onlardan çok daha görkemli olan bu eser neden korkunç olsun ki?